Zero Turkish eight Romeo Sierra.
İstanbul Fabric three one Hotel Yankee.
Şu uçak değil mi?
Aha ha ha, motoru vurdu vurdu. Motor alevleniyor la.
Şu abi bir saniye abi. Durma.
Açıldı motoru.
Yaklaşma burası. Eskişehir'le temas edin.
Anlaşıldı efendim.
yüz yirmi iki bir olacak efendim. yüz yirmi iki bir.
yüz yirmi iki bir önde efendim. Teşekkürler.
İnemedi değil mi hala?
six thousand feet, five three kilo.
Go ahead.
Uh, yes sir, just to let you know, uh, we can uh, stay here for five minutes and then we have to divert.
Abi konuşmayın.
You want to divert, confirm?
At five minutes, after five minutes we have to divert.
Stand by, I'll call you. Stand by.
Thank you.
Sofia one three four seven, iyi günler.
Şu uçak değil mi?
Aha ha ha, motoru vurdu vurdu. Motor alevleniyor la.
Şu abi bir saniye abi. Durma.
Açıldı motoru.
Alev uzaması meydana geldi.
Moruk, ya karşıya bir adam göndermemiz lazım.
Alev uzaması meydana geldi. Uçak uçak geri döndü. Geri dönmek üzere.
İtfaiye su sıkıyor uçağa, yangın yok.
Uçak geri dönmek üzere. Atatürk Havalimanı'na doğru yöneldi. Yöneldi. İtfaiye ekipleri,
Moruk, e, fotoğrafı kurtarmaya çalışıyor.
İtfaiye ekipleri, itfaiye, itfaiye ekipleri e, pist hazırlıkları yaptı.
Bir adam gönderme şansınız olur.
Uçak indi. E, uçakta uçağın motor kısmı uçağın uçağın motor kısmı e, piste çarptı.